Seni acemi seni.
Geçen gün kedi buradaydı. Arkasından
Öyle yakın bir yerde.
kuşlar da lastiğin orada mı var? Adamlar bekliyor yani.
Seni anlamam.
Ben bir saniye müsaade eder misin?
Zaten seni öldürmek lazım Yorgo.
Çete Ayşe e, tarihimizde yaşamış çok büyük bir kahraman. E, Türkiye'nin hatta Anadolu'nun ilk Efe kadını. E, bu teklif bana geldiğinde çok yani mutluluk duyuyorum bu rolü bana verdikleri için. Çünkü bin dokuz yüz on dokuzlar çok Yunanların Aydın'ı işgali, bu burada çekimlerde işte İmamköy'de, e, şeyde Toygar Köyü'nde çekiyoruz. Yani oradaki insanların anlattıkları, bilmiyorum, ben çok etkilendim. İyi ki de diyorum bu projedeyim. E, iyi ki de diyorum Çete Ayşe'yim. İnşallah başarıyla çok güzel bir şekilde bu filmi bitireceğiz. E, Sebahattin Burhan Bey'den, yazarından kitabı aldım. Okuyorum şu anda zaten. Hala yani sonuna yaklaştım. Yani e, okuduğumda tüylerim diken diken oldu. Çok etkileyici. Yani bir, bir kadın kahraman olmak hiç kolay bir şey değil. Hele ki o dönemde. E, valla yani kelimelerle ifade edilecek bir şey değil. Bu kahraman kadının yapmış oldukları Yunanlılarla olan e, mücadelesi. Tüyler ürpertici.
Çete Ayşe uzun metrajlı bir sinema filmi ve e, işte bin dokuz yüz on dokuz yılında geçen Çete Ayşe'nin e, dağlara çıkıp Yunanlı e, düşmanlara karşı vermiş olduğu mücadeleyi e, anlatan ve mücadelenin sonunda <clears throat> silah bıraktığı döneme kadar geçen süreyi anlatan bir sinema filmi. E, son zamanlarda e, ülkemizde bir dönem filmi furyası başladı. Artık insanların kendi tarihine karşı vermiş oldukları mücadeleye karşı, gerek Osmanlı gerekse Kurtuluş Savaşı'nda vermiş oldukları mücadeleye karşı bir merak, bir ilgi var ve e, bu konuda insanlar bu döneme ait filmler çekmeye e, gayret ediyorlar. E, bunun sayısı her geçen gün daha da artıyor. Biz de e, Aydın bölgesinde yaşamış olan bu milli mücadele kahramanımızın hayatını anlatarak Ege bölgesi ve diğer, diğer tüm Türkiye'ye, hatta Avrupa'ya ve tüm dünyaya e, burada yaşanmış olan bir kahramanın hayatını en güzel şekilde sinem-, sinematografi bir açıdan e, göstererek anlatmak istiyoruz. Kendi kültürümüzü, kendi değerlerimizi e, ülkemizin her karış toprağına ve Avrupa'ya özellikle göstermek istiyoruz. E, kullanmış olduğumuz mekanlar orijinal mekanlar, bin dokuz yüz on dokuzlardan bin dokuz yüzlü yılların başlarından kalan mekanlar. E, dekor, yapma dekor kullanmıyoruz. Tamamen orijinal dekorlar kullanıyoruz. Çünkü tarihi doğru bir şekilde insanlara aktarabilirsek o zaman biz evet görevimizi layıkıyla yerine getirmiş olarak kendimizi kabul edeceğiz. İnşallah bu filmi çektikten sonra e, yurt dışındaki festivallere falan da katılacağız. E, yaşatmış olduğumuz görsellikle görsel alanda mutlaka bir ödül alacağımızı e, inanıyorum, bekliyorum. E, bu konuda inancım sonsuz. E, tüm arkadaşlarımız zaten bu amaç uğruna canla başla, cansiparhane çalışıyor. Çünkü herkes kendi yaşamış olduğu tarihini bilmek zorunda. E, ben açıkçası e, bir Selanik göçmeni olarak e, bu filmin bir e, Yunanistan'da da gösterilmesini tabii ki isterim. Bir yönetmen olarak filmin tüm dünyada her yerde herkes tarafından izlenilmesini isterim. E, tabii ki Yunanistan'da da izlenirse çok da mutlu olurum. Hatta belki bir film galası yapar da bütün ekip arkadaşlarımızla hep beraber Yunanistan'a gider, bu filmin galasını orada yaparız. Ne güzel de olurdu.